Zombik hazır mısın kardeş?
Hazırım dostum.
Oğlum niye vuruyorsun?
Hop.
Ne vuruyorsun oğlum bana ya?
Anam ben kaçıyorum ya. Git hastaneye tedavi.
Ben de kaçayım.
Git kendi hastaneye tedavi ol ya.
Evet. Evet, bugün arkadaşlar hastane Tycoon oynuyoruz değil mi kanka?
Aynen öyle kardeşim.
Kardeşim hemen dropperları basalım.
Hop ben açtım dropper'ımı.
İyi bir.
İş dropper'ımı da verdim.
Ben de bastım.
Bu ne hocam?
Hocam bunları alıyor muyuz? Topluyor muyuz?
Aa.
60-60 veriye.
Ben de 100 100 veriye.
Sonra 60-60 aldığımızı nereden alacağız?
Ne 60 60 ne alıyorsun ki sen?
Kanka parayı almak için şurada bir tane bizim sekreterimiz var. Bir tane kız var burada.
Evet.
Bundan alacağız.
Ben o sekreterden alıyorum parayı.
Tamam şimdi bunda alalım paracıkları.
Oo. Bir şey söyleyeyim mi?
Alalım.
Ben de deli gibi para oldu he.
Nasıl ya? Ciddi misin?
2000'e yakın param oldu. Nereden gözüküyor?
Ne?
1500.
Sol altta yazar birader.
Evet 2000 liraymış pardon para.
Nasıl 2000 yaptın?
Oğlum işi bileceksin kardeş.
Bir söyle bakayım bir.
Kanki ben şu dropper'ı basıyorum böyle sürekli E'ye gidiyorum basıyorum.
Allah Allah.
Öyle öyle cukkalıyorum bütün parayı. Bende 4K para oldu. 5K pardon.
Ha. İyi de nasıl yaptık abi? Uy.
Bir de 3500 lira daha lazım bana. Hop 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 hop.
Kanka sen nasıl şey yaptın? Bu neymiş? Free oto toplama diyor. Gruba girersen diyor.
Nerede?
Free toplama veririm diyor kanka.
Ya ben grubuna girmem bu Roblox'un. Çok saçma ya.
Ben ya.
Çıkamıyorsun kanki sonra. <laughs> Şey gibi mafyalık gibi kanki. Giren çıkamıyor bir daha.
Kanka ben girdim grubuna. Adam deli para verdi be.
<laughs> Nereden girdin?
Bak sekreterimizin yanında kanka hemen bir şey var. Solda free diyor bak. Get auto collect yazıyor.
Tamam don dedim.
Al abi onu.
I join it dedim.
Gir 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 gir, acıma.
You must Tycoon Empire diyor. Aa girdi benimki de girdi.
Gir gir kanka. Ne diyor?
Neden nereden topluyor?
Kanka yukarıda bir şey daha çıktı. Thank you dedi. Cart çut dedi. Sana para mı vereceğim dedi. Anlamadım ben.
Ben de anlamadım ki.
Dur bakayım ne oldu? Paracıklar nerede?
14.000 para.
Abi.
Oğlum boşu boşuna girdik ya.
Ya.
Evet.
Ne oldu şimdi?
Oğlum zaten topluyorsun ki gidip E'ye bas 30 saniye ne olacak be? Her türlü toplaman için onun yanına gitmen gerekiyor.
Ayda. Nasıl ya? Auto collect çalışmıyor mu şimdi?
Yani kanki çalışıyor da işte yanına gidip alman gerekiyor her türlü. Bu neymiş abi?
Allah Allah. Kanka yeni bir şey çıktı bende.
Aha.
Yap diyor. Kanka full dropper bas, tamam mı?
Bu ne hocam?
Başka bir şey basma bacanak.
Kanki ben dropper'ı bastım. Basalı çok oldu.
Ben de öyle yapıyorum. Sadece dropper abi.
Morph diyor.
Sadece dropper, başka hiçbir şey yok.
Abo! Kanki benim tipi kes.
Nasıl? Neredesin sen?
Ortaya gel. Ortaya gel.
Dur geliyorum. Bekle kanka. Bu arada bu videoya kaç beğeni gelir kankito?
Kankim bir 5000 like gelir bakalım.
Evet arkadaşlar hadi bakayım bir 5000 like atın ya. Şimdi.
Aa, bu neymiş lan?
Bunlar ne kanka? Burada paracıklar var. Ha, Robux istiyor. Ben vermem abi. Ben beleşçiyim.
Evet. En iyisi.
Ben beleş severim abi. Ben vermem. Ben para mara vermem. Neredesin kanka?
Kanki ben burada bir tane otobüs buldum da otobüsü parçalıyorum. Ambulans ambulans ne otobüsü?
Para vereyim mi?
Bilmiyorum ki, parçaladım.
Oy patladın. Kanka,
Kanki dayak yiyorum. Kurtar beni.
geldim.
Lan o nereden vuruyor öyle?
Şu mu vuruyor sana? Aha birini öldürdüm.
Ah, ben bıçaklandım.
Sen neredesin?
Kanki benim şeye gelsene.
Ya
Benim hastaneye bir gel bakayım.
<laughs> kanka iki kişiyi kestim yemin ederim.
Helal olsun.
<laughs> Hocam ortada bir şey vermiyor mu ya?
Bu ne hocam? Lan ben. Aha duvar yapıyor.
Oy. Oy.
Oğlum kendi mekanımda bana da saldırmazsın yani.
Kanka. Para verir diye şey yapıyorum kanka. Para veriyor mu?
Yok kanki ne parası be.
Oğlum sen her şeyi basmışsın. Beni oyaladın sen burada.
<laughs> Bak bak ne kadar yakışıklıyım görüyor musun?
Bir dakika ben senin paranı alabiliyor muyum? Alamıyorum.
Yok alamıyor.
Ay kanka ortaya sepet diyorum.
Öyle bir şey olur mu ya?
Hediye paketi düştü.
Tamam git al.
Ne veriyor?
Ben gitmem oğlum. Bilmiyorum ki.
Aha. Oy 2000 para verdi bana. Maşallah maşallah.
Oy güzel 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 güzel.
Hemen gidiyorum ben.
Burada başka konvert var mı ki? Bu ne hocam?
Hocam kaç kat çıkacağız acaba bu hastane için?
Sanki bayağı fazla herhalde. Adamlar 3-4 kat çıkmış.
Hadi canım.
Valla.
Abi dropper yaptık. Şurada 14.000'liği de bastım.
34 bin para lazım bana. Şimdi hemen şuradan bir gasayım.
34.000 mi?
Evet.
Oy ne para geliyor lan. Acayip para geliyor.
Oğlum ben zenginim yani artık.
Hadi canım.
Evet.
Kanka trade geçme var mı bu oyunda? Var.
Neyin trade'ini geçeceksin oğlum? Ne trade'i var lan?
Ben oğlum bir trade mi para mara bir şey verin ya bana.
Allah Allah. Takımda trade diyor ya. Oğlum milletin yanında deme, rezil edersin beni ha.
Vallahi billahi. Evet Tycoon'da da olabilir bence ya. Niye olmasın?
Ya niye olsun oğlum, herkes herkesten para istiyor.
Oğlum. Bu ne?
Takımın amacı başka.
Bu silah ne işe yarıyor? Alabiliyor muyuz bu silahı?
O. Tabii alabiliyorum bunların hepsini.
Niye alamadım ben? Nasıl alacağım?
<laughs> Ben de alamıyorum.
Ha, dur bir deneyeceğim şimdi. Geliyorum sana doğru dur.
Ne hocam?
Hocam şimdi ben bunları çıkartmak istemiyorum.
Sen gel lan bana. Gel lan bana. Hadi gel bekliyorum.
Dur birader geleceğim sana doğru.
Bunlar neymiş lan böyle?
Evet. Şunu yapayım. Abi bu ne? Hemşire çıkardım.
Hemşire mi çıkarttı?
Evet. Dur bakayım alabiliyor muyum bunu?
Sen neredesin?
Ay hemşire oldum ben.
<laughs>
Ama bir dakika birader ben şimdi dropper'a nasıl devam edeceğiz kanka?
Kanki dropper oradaki bittiyse bitiyor. Oğlum sen ne kadar fakirsin böyle.
Başka yok mu? Nasıl ya? Bu kadar mıydı bu?
Aha. Çiu çiu çiu.
Neredesin?
Hadi gel paşa. Dönönönö. Allah Robux.
Hadi kardeş.
Kardeşim eli.
Ay.
Dur dur Robux şeyi çıktı. Ç, ç, ç.
Ama olmaz.
Yamulturuz paşa. Hadi Allah'a emanet.
Ama senin bu yaptığın karakter mağdurluğudur birader. Robux şeyi çıktı ya.
Bende de çıktı o.
Oğlum bu ne ya? Dur bir dakika vurma.
Ama git Robux.
Ya.
Hiçbir şey göremiyorum ya.
<laughs> Ya yürü git Robux ayağına beni öldürdün.
Öldün mü?
Öldüm.
Birader. Yani başka dropper yok diyorsun öyle mi?
Bu ne hocam? Makine. Yok kanki o kadardı.
Yapma be. Üzücü. Çok üzüldüm şu anda.
Bu neymiş? 60 bin mi istiyor? Yuh.
Yuh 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 yuh. Hastanemi yapıyorum ben artık.
Yuh ki ne yuh. Ben hastanenin
Ne yaptın hastaneni?
kaç kat? Kanki hastane 0, 1, 1, 2, 3, 4, 5 katlı.
Aa. Kanka hastaneye birileri geliyor.
Galiba.
Ha?
Tedavi oluyorlar işte.
Vay vay vay, paracıklar.
Oo, daha çok para.
Nasıl yani? Ne yaptın?
Ben,
Söyle bana.
kanki yo daha çok paradan kastım hani şey olan anlamında.
Ne yapmamız lazım daha çok para için?
Bilmiyorum ben anlamadım ki.
Abicim. Hastane bambaşka.
Beyin yanan cinsler.
Evet, hastane bambaşka para kasıyor.
Bambaşka. <laughs>
Bambaşka. Şimdi kardeş bunu kardeş nasıl bir şey var ya?
Kardeş şöyle bir şey var.
Bir söyle bana da biz de yapalım. Biz de faydalanalım bu işten.
Bak bekle ben bir anlayayım.
Allah Allah.
Kanki yüksek ihtimal odaları açtıkça bu hastalar girecek.
Evet.
Odalardan tedavi olacak.
Abi hastalar, paralar.
Hayır doktor. Kaç para lan doktor?
Oğlum doktor mu alacağız bir de?
40 bin lira.
40 bin mi? Üf.
Evet.
Ama biraderim ben yani ambulans ambulans istiyorum ya.
Kanki bayağı şey böyle.
Ney?
Bu ne? Şey yani yüksek ihtimal hastanelik muhabbeti şeyden başlıyor. Bu ne lan?
Neyden? Bu neymiş? Manager, yönetici güçleri.
Doktor oluyorsun kanki.
He?
O doktorlukla birlikte işte doktor alacaksın kendine. Sen hastane açıyorsun. Sen bir nevi paranı basıyorsun hastane açıyorsun kendine.
Hayda. Hastanemi bayağı büyüttüm. Oğlum adamlar kaç katlı hastane yapmış.
Evet. Bende bak korona maskesi var.
Ama bizim abicim ama bizim şey yapmamız lazım kanka ya. Böyle daha güçlü, daha büyük. Yani kat çıkmamız lazım ki para kazanalım. Bu böyle olmaz ki.
Kanki işte çıkacaksın.
Evet, çıkmak için.
Sen neredesin babuşka?
Babuşka ben şimdi şu çıkmanın yolunu arayacağım abi. Hemen bütün parayı bunlara harcamayacağım ben. Bir bakalım bir.
Oğlum ben o kadar para harcadım, sen unut onu. Ana benim maskelerim silinmiş.
Kanka vardır ya. Dropper muropper. Başka bir yolu var mıdır bu işin?
Sanki dropper vardır da ikinci, üçüncü katta açılıyordur. Demek istediğim o.
Ha anladım. Alt komple. Ha o zaman merdiven kısmını yapacağız önce. Değil mi?
Herhalde merdiven içinde ne yapman gerekecek?
Ne yapacağız?
Gidip şey yapacaksın. Nedir onun adı?
Ney?
Bir ton yer açacaksın. Yani duvarlarını falan genişletmen gerekecek. Ben bir gideyim şu doktoru bir alayım ben bir. Bir bakayım doktor bir işe, bir caca yarıyor mu?
Ben de bir gideyim şu duvarı bir yapayım.
40 bin lirayı bastım doktoru aldım.
Aha.
Çalış bacım.
Hohoy, yukarıya açtım kanka. Dropper kuracağım şimdi birazdan.
Upgrade diyor lan.
Ne diyor? Allah'ım ya. Bütün aşağıdaki bütün itemleri açmam lazımmış.
Benim beynim yandı. Ben doktor aldım ama ne işe yaradığını bilmiyorum.
Abicim bu böyle bir şey olamaz ya. Aşağıyı yapmadan şey olmuyormuş.
Hayda kanki benim Windows'um bitti.
Kanka para çok az, bu parayla hiçbir şey yapamayız biz ya. Ne yapacağız?
Yok kanki bu arada fazla şimdi yani.
Bana az oğlum, benim param yetmiyor.
Benimki de yetmiyor.
Allah Allah.
Bir kapını aç bakayım.
Gel. Açtım canım, gel.
Nereye açtı? Kapısı nerede oğlum bunun?
Gel gel.
Kapı nerede?
Oğlum sen nereden geliyorsun?
Ha, öndeymiş. Aha buradayım burada. Aç camı.
Gel kanka.
Aç şurayı.
Neredesin oğlum? Ön kapıdan gelsene, sen nereden geliyorsun?
Tamam ön kapıdayım.
Gir içeri. Bak bak bir.
Vururum ha.
Bak gel gel.
Bakayım.
Şurada merdiven var, bak gel.
He sen burayı almışsın şimdi ikinci katı direkt.
Ben direkt aldım ama burası açılmıyor. Diyor ki 31 tane diyor şey açman lazım diyor.
Ha item mi açacaksın?
Evet ya.
Dur la ben de ineyim. Gel bir de benim adaya gel.
Hadi gidelim senin adaya.
Gel bir de. Çek eline silah da yolda birini görürsek indiririk ha.
Paracıklar gelsin. Evet ya, belki ortada para mara gelir. Hadi kanka gel, milleti ızdırap olalım.
Hangi millet yok ki?
Şimdi.
Herkes içeride takılıyor yani.
Vallahi billahi herkes takılıyor. Bir senin şeye bakalım.
Aha benimki de burası. Sen de tam benim karşı dükkana şey açmışsın.
Ne diyor?
Ayıp değil mi yaptın?
Yeni kod diyor.
Dur bekle.
250 bin like diyor.
Atlama direkt içeri. Heh.
Aç bakayım.
Gel.
Evet.
Bak burası da benim dükkan işte.
Sen burayı bitirmişsin.
Benim burada şey. He?
Hemşireleri açmışsın.
Sen nerede kayboldun? Heh.
Kanka senin arka tarafı. Şurayı açacaksın. Şurayı yükselteceksin.
Firebird makina. Bu neymiş?
Ama sen her şeyi yapmışsın lan. Bayağı para bir. Vay canına.
Sanki ben deli gibi para biriktiriyorum da.
Senin yemekhane bile var. Bende hiçbir cacık yok.
Evet. 18 item diyor. He kanki bu item muhabbeti şey yüksek ihtimal.
Ne?
Hani şey yapacaksın. Nedir onun adı? Etrafı sürekli genişleteceksin genişleteceksin. Ondan sonra çıkartıyor seni ikinci kata.
Ha. Bitirmek gerekiyor.
Önce birini bitireceksin sonra diğerini bitireceksin.
Vay arkadaş. O zaman dandirik olanları yapalım hızlıca.
O ben yapıyorum da benim para kalmıyor artık.
Tamam mı? Abi yap yap bitmiyor ki.
Ben 2 dakika şurada ben bir şey yapayım kasılayım hemen.
Oğlum bir çöp kutusuna da 8000 para verilmez ya.
Evet. Para 50-50'ye düştü.
Bu neymiş? Burada iyileşme alanı mı?
Bu ne oğlum?
Vallahi kanka bu iş çok kazık. Hiç sevmedim ben bu işi.
Vallahi bayağı kazık hem de.
Ben önce şurayı bitireyim. Ne verdiler?
Öyle.
Maske taktık. Ay maske, evet, Covid var.
Evet.
Covid var, maskeli olsak iyi olur.
<laughs> Hop şöyle 18 bin lirada 16 bin lira param var şimdi benim.
Şimdi 16.000 mi? Çok az. Yaramaz.
Evet.
Ne oldu lan bana?
Ben şu 60 binliği ben bir açayım ya. Ben onu bekleyeceğim.
Ay, aç bakayım, aç.
Bana çünkü oyun onu gösteriyor. Oyun gösteriyorsa bir bildiği vardır.
Bir bildiği vardır kesin. Şimdi o zaman şurada içecek varmış.
Evet.
Oy, Coca-Cola alayım bir tane.
Yani Coca-Cola al.
Kanka kola içiyorum ya. Oy. Acayip hızlandırdı lan bu beni.
Allah zararlı ama. Allah Allah.
Valla.
Hızlandırıyor mu öyle?
Evet hızlandırıyor. Fena hem de öyle böyle değil.
Ben de alayım ya.
Dehşet. Şimdi 8000 param var.
Kola ver.
Arkadaşlar bir tabure alacağım.
Lokur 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 lokur.
Yani bir tabure bu kadar pahalı olmaz ki ya.
<laughs> Ha buraya adamlar 20 bin lira. Aha kanki burada bir şey var.
Ne var? Söyle.
Kanki adamın birini dövüyorum ben.
Gelen mi?
Vallahi ortada patakladım. Sonra ambulans var, ambulansı kırıyorum.
Geliyorum.
Aha.
Geldim.
330, 170, 80.
Oy patladı.
Lan ne oldu? Öldü.
Patladı. Sen de mi öldün?
Ben de öldüm. Sen de mi öldün?
Yo.
Allah Allah. Ben nasıl öldüm?
Bilmem.
Ayıp değil mi lan beni öldürdünüz?
Şu çocuğu öldüreceğim. Gel lan buraya.
Hayır hayır, bir şey alma, bir şey alma, bir şey alma, geçme.
Lan vur şuna. Aa, adam beni öldürdü ya. Şaka mı bu?
Öldürdün mü? Kim o?
Adam beni öldürdü pelerinli bir tane.
Gördü.
Çak.
Aa onu da ben öldürdüm kanki.
Valla ben bayağı canlı götürdüm ya. Bir sokum canı kalmıştı.
Evet evet evet, ben de bayağı, ben de ikisini sıktım, öldü.
Abi bu nedir ya? Bu kadar item de yani olmaz ki ya. Kanka yap yap bitmiyor buraya.
Evet evet evet.
Bari üst 16 item diyor.
Kanki senin buraya para kutusu düşmüş de aldım, helal et.
Bu adam kim?
Oğlum yürü git.
Ay sen misin? Oğlum.
Allah Allah.
<laughs> Ben de diyorum bu kim ya?
Deli müdür divane müdür nedir ya?
<laughs> Kanka bak burası iyileştiriyor.
He.
Gir bakayım iyileşecek mi?
Benim bura değil ya.
Ha, senin oraya gitmen lazım.
Allah. Kaydım yanlışlıkla.
Ya kardeşim biz nasıl çıkacağız buradan ya?
Vallahi benim 60 bin param orada. He. Ben
Hadi canım.
oğlum bir tane zıplama. Ha ben hız aletine gittim, 60 bin para verdim. Vallahi cızırtımı vermiyor benim. Tuvalet yapıyorum kanki şimdi de.
Nasıl ya? Bu boşa mı harcadım parayı yani?
Vallahi gittik boşa ya.
Abi ben hasta odası yapıyorum.
Vallahi cızırtını vermiyor.
Bu Rebirth ne alt? Ta yarar.
Basayım yapayım mı lan bir?
Ben basıyorum da hiçbir cacık olmuyor.
Para gerekiyor diyor.
Ne kadar para?
Ne bileyim anlamadım ki. 5K para diyor.
Ya Rebirth hiçbir alta yaramıyor birader.
Ha kanki diyor ki oyunun 327 tane şey var, onları bitirmen lazım. Ben daha yüzünü zor yapmışım, adam bana 324 diyor.
Oho. Peki yukarıya çıkmak için kaç item kaldı senin?
Benim mi?
Benim 9 kalmış.
10.
9 da benim. Hadi yapalım, bitirelim şu işi.
Ama ne itemi alıyorsun ki, ben onu merak ediyorum.
Kanka herhangi bir şey yap geç. Tuvalet bilmem ne.
Öyle yapıyorum da. Saçma yani.
Klozet.
Anladın mı?
Şöyle hocam aç bir tuvaleti şöyle. Para şimdi çok çabuk bitmeye başladı ya.
Abi tuvalet.
Ya ben 60K'yı çok boş harcadım.
Evet, o 60K'yı yanlış harcadın sana. Bakayım bir yukarıdan kaç itemim kaldı.
8 item kalmış.
Aha benim 6 kalmış.
7.
Tuvaleti muvaleti yaparsam tamam bu iş. Abi işi gücü bıraktık tuvalete. Yani bir tuvalet yapmak için de milyon dolar harcadık ya.
Vallahi billahi ya.
Altı üstü adamlar tuvaletini yapacak buraya hemşerim.
Hop şöyle.
Evet. Bu adamlar nereye yapacak?
6000 paramı. <laughs> Oğlum dur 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 dur.
Evet, burada ne varmış? Ulan kapı bile yapamıyorum.
Şöyle.
Bir kapı olmuş 4500 dolar.
<laughs> Bir de ekonomi güzel diyorlar.
Vallahi billahi ya.
Bu nasıl ekonomi?
Ekonomi iyi diyorlar. Neresi iyi? Ekonomi bozulmuş ya. Dolarla.
Hop 5000 de oradan aldık.
Hadi bakayım koçum. Açıldı mı acaba?
Tamam.
Çok merak ettim.
Benim 5.
5 mi?
4 kaldı benimki.
Ana benim 2 kalmış. Evet. Hastacıklarım. Gelin gelin tedavi edelim sizi. Oğlum.
Vallahi benimkiler geçtiler oturdular. Hiçbir şeye yaramıyorlar.
Oğlum şu 40 bine yanlışlıkla az kalsın tıklayacaktım ya. Ha bir tane kaldı. Hadi canım. Hastalar oturuyor. Keyif yapıyor. Muhabbet, sohbet.
Vallahi sözde hastalar ha.
Evet. Böyle hastalık mı olur canım?
Aa, dur lan ben bunları niye açmıyorum ki?
Şunu da basayım.
Ben bunları dedik.
Ne yaptın kanka?
Tabure aldım, para bitti.
Abi bir tabureye o kadar para verilir mi ya? Adam acıyor ya. Doğru mu?
Vallahi ya. Vallahi ya.
Evet, şuna da basayım. Ne makinesiymiş bu? İçecek verdi. Bir içeyim bakayım.
Bir iç bakayım.
Oy.
Hop şöyle. Kapı aldım.
Para mı istiyorsun? Abi benim açıldı galiba üst kat.
Açıldı mı?
Şimdi bir bakacağım. Aa açmışım kanka.
Oraya da mı para istiyor acaba?
Aa zemin için para harcıyorsun.
Kaç para?
Aa yukarıdan da alabiliyorsun şeyi. Süper.
He.
Evet evet, evet kanka dediğin gibiymiş. Üst katı da kuruyorsun dropper.
Aha ben de aldım.
Evet. Bir dakika.
Unlock dedim. Ha, connect. Direkt buradan alabiliyorsun.
Evet, direkt yukarıdan alabiliyorsun.
Evet. Converter burada var. Dediğim gibi.
Ama altı yapmayalım abi. Direkt yukarıya basalım geçelim biz. Tüh.
Sanki zaten ne kaldı ki?
Ne kaldı ya?
Ne kaldı kardeş?
Kaç paraymış?
Şuradan.
Bastı mı dropper kanka?
Kanki orada yukarıdaki dropper'ı açacağım şimdi.
Bunlar neymiş abi? Bunları alabiliyor muyuz? Ya arkadaş Robux'lu olmasın.
Hop şöyle.
Bir kere de Robux'lu olmasın bir şey ya.
Öyle olmaz işte.
Her şey paralı.
Oğlum sadece Converter'ın geçeceği yere ben gittim. Gerçekten 907 bin lira para mı verdim? Allah'ım yarabbim saçmalığa bak ya.
Abi 160 bin istiyor kanka.
He?
Şey. Çok güzel para bırakıyor ha. Uy.
Yukarıdaki güzel mi para bırakıyor?
Çok 160K istiyor ama.
Vah.
Evet.
Bakıyorum.
Öyle para mı olur oğlum?
Oy! Çok çabuk birikiyor lan. Öyle deme.
Hop. O bir tanesine 3000 veriyor oğlum normal.
Kanka çok çabuk birikiyor. Evet evet, çok iyi ya.
Bir ikincisi 160K ama bir tık abes kaçmış gibime geldi ben.
Şimdi. Yo yo yo, abes değil kanka, hızlı birikiyor.
Evet 30K param oldu benim mesela. Kanki aşağıyı da fulle de bir yandan.
Aşağı gerek yok kanka. Dropper alttakileri yapan şey, üstü doldurursan inşayı hızlandırırsın.
Oğlum bu arada harbiden 160'ı nasıl geliyor lan öyle?
Çok hızlı geliyor kanka. Baksana şeye.
Allah Allah. Evet.
Baksana benim doldu mesela şu anda.
Evet.
Hatta fazla bile 260K. Uy, paracıya bak.
Sen bayağı kastın. Ben bak ben altta bir tane 60 bin harcadım ya yanlış yanlış.
Sen ha ha.
Ben orada patlağı verdim yemin ediyorum.
Sen orada yanlışlıkla şey yaptın.
Evet.
Senin orada gitti.
Neyse sorun yok. Ben videonun yarısını hızlandıracağım zaten.
Beni hızlandıracağım. Kanka neyse oynayalım. Güzel ya, zevkli ya.
Evet. Evet sona kadar gidelim bakalım.
Evet.
Kaç saat kaç çıkacak? Ben onu merak <laughs> ediyorum.
Vallahi billahi 40 dakika oynarız herhalde biz buna.
Geçer.
Oy oğlum öyle böyle değil lan.
Oğlum 3-3 verince daha çok veriyor.
Acayip para bırakıyormuş.
Oy.
Hakikaten korkunç para bırakıyor ha. Bak 3.
390K.
Benim şu anda 250K oldu mesela. Oğlum hastalar geldikçe para kazanıyoruz.
Vallahi. <laughs> Çıkın çıkın gelin.
Oğlum adamlar 3 kat 5 kat çıkmış be.
Çıkın çıkın gelin. Aynen. Ve her katta böyle connect şey var.
Vay canına. Oy oy oy.
Covert. Neydi işte bu dropper var ya.
Dropper değil mi? Ha benim doldu mesela kanka.
Aynen öyle.
390K'yı bastım.
Bastın mı? Dur ben de alacağım.
Üf.
Az kaldı benimki de.
Oy kaç kaç veriyor lan bu? 20 bin, 30 bin, 40 bin veriyor.
Evet.
Dehşet birikiyor ha. Bak bunu yapalım. Altı tamamlayalım, bitirelim kanka.
Tamam. Şöyle.
Bas onu da.
Nereden hocam?
Hocam çok güzel para birikiyor. Acaba offline olunca da kendi kendine biriktirmeye devam ediyor mu?
Hop. Offline'da kanki bu Tycoon'lar siliniyor.
Ya ciddi misin?
Evet. Valla. Sen oyundan çıkıyorsun ya gidiyor.
Yapma be. Yapma be aga ya.
Valla. Ben şu aşağıda merak ettiklerimi de yapacağım ya. Üstü yaptım da.
Ben de yapacağım.
Abi aşağıda çünkü bir ton şey falan var. Nedir onun adı?
Neyi?
Adamlar geliyor gidiyor ya. Ben mesela kapının önüne bir tane şey aldım.
Ne aldın?
Hizmetli aldım. Bu ne hocam?
Hizmetli çalışıyor mu?
He?
Hizmetli.
Bilmiyorum ki işte.
Ben de deneyeceğim şimdi. Oy!
Şunu da al.
Korkunç para birikiyor oğlum.
Tuvaleti de aldık.
Ben üst taraf kanka, benim üst taraf bitti komple.
Sonra şunu da al. Bitirdin mi?
Ya şeyi bitirdim sadece.
Helal. Dropper mı?
Dropper'ı.
Ben o dropper'dan ziyade şimdi bir tık şeylere baktım da.
Neyi? Ben şimdi aşağı ineceğim. Her şeyi yapacağım.
Kal.
Hiçbir şey bırakmayacağım aşağıda.
2K.
Neymiş bu? Yap abi, yap abi. Ver parayı, ver. Ver ver ver.
Ne hocam?
Tuvaletleri tamamla.
Aa, bir rebirth diyor.
Rebirth kaç paraymış birader?
Kanki rebirth'ün parası yok da şeyi var.
Neyi var?
Galiba. Belli bir kotayı tamamlaman gerekiyor rebirth için.
Ha, bir rebirth yaparsan şey açılıyormuş.
Kapı kapanırsa göreceğim de kapı da kapanmıyor ki.
Ay yatabiliyorsun da kanka sedyeye.
Evet.
Abi ben
Şimdi şöyle.
hemşireleri çıkardım. Ondan sonracığıma başka.
Kanki dropper'ı ben de bitirdim. Oy convert mi?
Bitirdin mi?
560k bir daha istiyor.
Aa, doktor kıyafeti giyebiliyor muyuz? Oy çok güzel. Mük mük.
Anne bak doktor oldum.
Ben de doktor oldum. Dışarıyı tamamlayalım. Bitirelim. Dışarıda ne var?
Ben içeriği komple tamamladım.
Oy.
Bir 34K'lık bir şey.
Oy.
Aa doktor oldum lan.
Kanka çok iyi ya. Ambulans bile aldım ben.
Kapının önüne.
Evet. Ambulansım bile hazır.
Allah Allah, nasıl aldın oğlum kapının önüne?
Ayıpsın oğlum. Sen ne sandın ya?
Hani nerede, gel bir bakayım yanıma.
Bak 750 kişilik diyor.
He gördüm, 750 kişilik mi?
Girdi mi? Şey 750 yazıyor. Pardon, 750 kişilik ne? Oğlum bu...
750 tane hasta alabiliyorsun doğmuş gibi.
<laughs> Aa çalışıyor mu lan bu? Dur bakayım bir.
Dolmadan kalkmıyor.
Bakayım binebiliyor muyuz?
Öyle. O ne oğlum ya? Bizim burada bir korna basıyorlar.
<laughs>
Üf.
Kanka çok iyi ya.
Bu ne hocam?
Otoparkım bile hazır. Oy hocam her şey bitti. Lambalar bile koydum. Ağaç bile diktim ya.
Sen nasıl yaptın lan orayı?
Ya kanka yukarıyı bitirince aşağıya bastım işte. Para bitmiyor. 1 milyon param var oğlum. Şaka gibi, şuna baksana.
Oğlum sen daha ikinci katı bitirmemişsin ki.
İkinci katı bitirmedim zaten. İkinci kattaki son dropper'ı yaptım. Aşağıyı şey yaptım.
Hayır kanki, senin daha dropper'ın var orada.
Ya işte son dediğim anla.
Yapmadın.
Hepsini bitirmedim yani. Maksat şey.
Oğlum ben de sanıyorum ki hepsini bitirdim. Ben hepsini bitirmeye çalışıyorum.
Yok ben aşağıyı yapıyorum önce. Aşağıyı yapayım. Ondan sonra bakacağım. Aşağıda eksiğim gediğim kalmayacak kanka.
Ay.
Bakıyorum.
Kanka vallahi bir sonraki dropper'ı 1 milyon. Ben 1 milyonluk dropper alacağım işte.
Bende 1 milyon, bende 2 milyona yakın para var. Gideyim alayım hatta. Dur bakayım.
Allah'ım.
Ay gitti para. Allah kahretsin. Neye gitti bütün paracıklarım? Allah'ım çıldıracağım. 1 milyonluğu da bastım.
Oğlum şey otobüs şey neydi lan? Ambulans ucuzmuş la.
Ambulans ucuz ya. Ben doldurdum oğlum her tarafı.
Oğlum al ya, ben de sandım ki ambulans pahalı bir şey. Tüh, Allah cızırtını vermeye.
<laughs> Kaç paraymış?
Ne bileyim oğlum. 100 bin maksimum harcadıysam harcamışımdır.
<laughs> Abi biz uyanıklık yaptık.
Ben 1 milyon param var ya.
Direkt dropperlara yürüdük ya.
Evet.
E peki bu ambulansı nasıl kullanıyoruz? Binebiliyoruz mu? Ay bindim kanka.
Binebiliyordur.
Geliyorum. Evet evet geldim sana doğru.
Çalıştırabiliyordur hatta.
Geliyorum.
Hop. Gel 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 gel. Dur bekle.
Aa sirene bas varmış. Bak.
Ben de oyunun sesleri kapalı.
Abi ben kapatayım şunu.
Oğlum bu 750 ne oluyor bu peki?
Geldim. Gel bir bakayım, dur bir yanımda.
Bin bin bin.
Hop bindim. Devam et.
Bindin mi?
Devam et.
Oy çok iyi ya. Yatıyorsun arkaya. Seni hastaneye götüreyim.
Evet çok iyi. Götür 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 götür.
Ay toparla canım.
Oğlum senin hastane nere?
Aa, araba çıkmıyor buradan.
Nasıl çıkmıyor bu?
Bir dakika tamam.
Kökte gaz hoca.
Hocam şimdi gazı köklüyorum. Seni tedaviye götüreceğim.
Hop götür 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 götür.
Tedaviye yanıt vermediğin söylendi. Şimdi anlarız.
<laughs> Gerçekten vereceğim mi vermeyeceğim mi?
<laughs> Bakalım tedaviye yanıt verecek mi?
Hop.
Evet. İndik.
Aç lan kapıyı.
Evet gel seni hastanede tedavi edeceğiz. Dur nerede bu düğme? Gel.
Hop geldim.
Oy. Kanka bak gel, benimki böyle işte.
Hop.
Aha benim yeni level atladı.
Fakirhane lan bura.
Ben level atladım ne?
Ne level'ı? Sağ altta şey mi çıktı?
Ay Allah'ım, sivrisinek girdi ya odama. Kocaman.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Bunu nasıl indirecek? Neyse kankacığım bu kadar yetmez mi?
Yeter kanki ya, fazla bile.
Hadi bakayım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.
Ay.